Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çadır kuruyoruz. Evet arkadaşlar, bugün çadırda e, bir saat kalmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bakın şöyle çadırımız var. Bu da onun paketi işte. Evet arkadaşlar, böyle filan. Evet arkadaşlar, ben çadırı çadırı kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, çadırımız bitti ama daha içini görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ben hemen içini düzenleyip de geliyorum. Evet arkadaşlar, şey yaptım. Ee, çadırı kurdum. Evet arkadaşlar, şimdi çadırın içine girelim. Evet arkadaşlar, yiyecek falan koymadım. Çünkü bazılarınız acıkmış olabilir. Önünüzde ye yemeyeyim dedim. Evet arkadaşlar, ve çadırımıza giriyoruz. Allah. Evet arkadaşlar, böyle koymuş olabilirim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, hemen bir bir, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu da benim battaniyem. Şey, tavşan falan var. Evet arkadaşlar, burada bomba bizi karşılıyor. Merhaba. Burada da Tom. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Evet arkadaşlar, burada oyuncaklar var. Burada da müthiş arkadaş Rowley'in günlüğü var. Hey, benden kopya çekti diyor arkadaşı Greg. Evet arkadaşlar, acaba şimdi çadırda bir saat kalabilecek mi? Kalabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, ilk bir kitap okuyalım. Hemen açalım kitabı. Evet arkadaşlar, ben kitabı açayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım sayfayı açtım. Evet arkadaşlar, ben buraya okudum. Şimdi burada. Evet arkadaşlar, hemen okuyalım. Evet arkadaşlar, sizinle beraber okuyalım hadi. Yani size. Ama sonra Greg bundan sıkıldı ve te, tek başıma yapabileceğimi söyledi. Ve ardından çizdiğim karikatür okulu okul gazetesinde yayımlanınca bunu yapmamı Greg kendi söylese de bana çok kızdı. Sonra tüm okulun önünde kavga etmeye başladı, başladık. Ve nereden geldikleri belli olmadan olmayan bir, bir grup çocuk Greg'i ve beni yakaladı. Bana asfaltın üzerindeki parçasını yedirdiler.
Ne alaka? Allah. Evet arkadaşlar hemen. Hala pizza mozzarella çubukları ya da içinde o, o olan hiçbir şeyi yiyemiyordum. Greg bunu aşmam gerektiğini, olayın olayın üstünden çok zaman geçtiğini söylüyor. Diyor. Yeme yeme e, denmez lan. Her neyse. Bayan Heffley'in Bayan Heffley'in verdiği çizim defterini açtığımda okul gazeteli, gazetesinden gazetesine hiç hiç girmemiş olan bir sürü an, bir sürü anneciğim olamaz esprisi vardı. Greg onları bu, buraya koymam gerektiği gerektiğini çünkü ünlü olduğuna bu çizimler çok para edeceğini söyledi. Mutlu Noeller Sugug'la M yirmi bin yılındayız ve Noel henüz icat edilmedi. Anneciğim olamaz. En sonunda baş baş yap, yapıt, yapıtım bitti. Şimdi dünyaya gösterme zamanı. Seni sersem o şey kapıdan geçmez ki. Anneciğim olamaz. İşte bu bay, bayım. Evinizi yıktım. Tutarı on bin dolar. Ne ama kapıya bir, bir not bırakıp evimi yıkmayın demiştim. Eyvah, sanırım notunuz ıslanmış. Lütfen evimi yık, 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 ın, yıkın. Anneciğim olamaz. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Aa, benim de başım şey oldu. Evet arkadaşlar, böyle penceresi var. Böyle böyle penceresi var işte. Evet arkadaşlar, burada battaniye var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, en sevdiğim araba bu. Neden? Çünkü kapıları açılıyor ama bagajı falan açılmıyor. Kaputu da açılmıyor.
Ben onları da istiyorum ama maalesef olmuyor. Ben bu arabada istiyordum ama bilmiyorum. Şey olmadı. Evet arkadaşlar, ben bir abimi çağırıp geliyorum. Gelirse kanalının linkini şeye koyarım. Ee, açıklamaya koyarım. Evet arkadaşlar, açıklamaya koyarsam lütfen abime abone olun. Ve arkadaşlar ben abimi çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maalesef gelmiyor. Yani kanalın linkini bırakmayacağım. Maalesef. Ya da bırakayım, belki abone olan, abone olmak isteyenler şey yap, yapabilir. Göklerde kartal gibi ni kanatlarımla vuruldum diye. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, koyalım. Arkadaşlar acaba ne yapsak? Bomboyla soru cevap yapalım. Bomba kaç yaşındasın?
Dört.
Ee, o zaman ee, Bomba en çok sık sık yaptığın şey ne? Şey ne?
Uyumak.
Uyumakmış. Ee, kaç yılında doğdun?
Dört yıl önce, dur bir hesaplayayım. iki bin yirmi beşteyiz değil mi şu an?
Evet, iki bin yirmi beşteyiz. Sen bir hesapla gel. Ben de o zaman videoyu açayım.
iki bin yirmi bir şey iki bin yirmi birde doğdum ben.
Evet arkadaşlar, hesaplayın. Ben size bir süre veriyorum. Hesaplayın, hesaplayın, hesaplayın. Ve hesaplamışsınızdır artık. Evet arkadaşlar, hemen şey yapalım. Evet, evet bomba. Ee, neydi ya? Ee, acaba ne sorsak? Bomba, ben bir yorumlara bakıp geliyorum. Evet bombacım, soru geliyor. Hangi gün doğdun?
Pazartesi.
Evet, pazartesi. Şimdi Tom'da. Tom kaç yılında doğdun? Ben şu an on yaşındayım. Hesapla. Yani on beş. on beş. iki bin on beşte doğdu arkadaşlar. Hangi gün doğdun?
Um,
Çal, salı. Evet. beş Ekim'de doğdum.
ben de üç Ekim'de.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.